Merhabalar kripto arena nokta com okuyucuları, ben Mehmet Çoban. Her zaman olduğu gibi koronavirüs belasıyla uğraştığımız şu zor günlerde kişisel sorumluluğumuzu en iyi şekilde yerine getirmek dileği ve isteğiyle başlayalım bugünkü analizimize. Hatırlarsanız son dönemde analizlerimizde altı bin beş yüz dolar seviyesi üzerinde özellikle duruyoruz. Son analizimizde de altı bin beş yüz dolar seviyesi üzerinde kalınması durumunda Bitcoin'de yedi bin yedi bin iki yüz dolar bandına doğru bir hareketten olabileceğinden bahsetmiştik. Nitekim Bitcoin beklentilerimiz dahilinde yedi bin dolar seviyesinin biraz üzerine çıktı. Bu seviyeden sonra hafif de olsa kar satışlarıyla geriledi. Ee, daha önceki analizimizde ufak da bir noktaya dikkat çekmiştik. Bitcoin çok kısa vadeli olarak kendilerini, kendisine bir trend çizgisi oluşturuyor. Bu trend çizgisinin altına sarkması durumunda da yaklaşık yüzde ona yakın bir değer kaybediyor. Şu anda yedi bin yedi bin iki yüz dolar seviyesi son dönemde sıksa, sıkla, e, sıklıkça denenen bir nokta. Ancak bu seviyenin kırılamadığı görülüyor. Bu da şu şekilde yorumlanabilir. Alıcılar yeteri kadar istekli değil. Yani Bitcoin dolar yukarı yönlü isteği, e, daha fazla taşıyacak şekilde değil. Yani yedi bin dört yüz dolar seviyesi, yedi bin yedi bin iki yüz dolar seviyesi şu an için son derece kuvvetli bir destek bölgesi, direnç bölgesi haline geldi. Ee, birkaç deneme sonrasında da yedi bin yedi bin iki yüz dolar bandının kırılamaması durumunda Bitcoin'de yönün aşağı dönme riski oldukça fazla. Eğer aşağı dönerse, e, tek, e, yönün aşağı dönmesi durumunda ise altı bin beş yüz altı bin altı yüz dolar seviyesi şu anda en önemli desteklerden bir tanesi. Zira bu nokta artık hem yatay destek noktası konumunda kırmızıyla gösterdiğimiz hem de, e, hem de on üç Mart tarihinde, e, oluştur on üç Mart tarihinde üç bin sekiz yüz üç bin dokuz yüz dolardan başlayan maviyle gösterdiğimiz yükseliş trendinin destek noktası konumunda. Bu seviyenin aşağı geçilmesi durumunda ise daha önceki, e, senaryonun tekrar döngünün de, tekrarlanması durumunda Bitcoin'de beş bin sekiz yüz beş bin dokuz yüz dolarlara seviyelerine kadar bir geri çekilme riski doğacaktır. Kısaca özetleyelim. yedi bin yedi bin iki yüz dolar bandındaki direnç noktası kuvvetleniyor. Bu seviyenin aşılamaması Bitcoin'de güç kaybını beraberinde getirebilir. Beraberinde güç kaybının beraberinde gel, gel, e, gelmesi sebebiyle altı bin beş yüz dolar seviyesindeki ana destek noktasının kırılma riski yüksek. Bu seviye kırılırsa da yedi bin, beş bin sekiz yüz beş bin dokuz yüz dolar bandına doğru Bitcoin'de bir geri çekilme riski yaşanabilir önümüzdeki dönemlerde. Ancak aksi durumda, yani yedi bin yedi bin iki yüz dolar bandının kırılması durumunda ise yukarı yönlü, e, direnç bölgesinin kırılması durumunda ise, e, yedi bin dört yüz otuz üç dolar seviyesi ilk direnç noktası konumunda, önemli direnç noktası konumunda. Bu seviyenin aşılması durumunda ise Bitcoin'in önünde sekiz bin üç yüz sekiz bin dört yüz dolar seviyelerine kadar çok önemli bir direnç noktası bulunmuyor. Tekrar edelim, Bitcoin'de riskli bir durum hala devam ediyor. Orta ve uzun vadeli pozisyon açmak için bir miktar daha beklemekte fayda var. Çok teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok dikkat edin. İyi çalışmalar.